Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ConConCraft yanımızda Magnes, Metehan ve Orhan var. Merhaba beyler.
Merhaba.
Merhabalar.
Arkadaşlar bugün yeni serimize yani ConConCraft'a başlamış bulunmaktayız. İnşallah bu seriyi seversiniz. Biz sizlere video çekmeden önce, sunmadan önce hazırlıklarımızı yaptık. Toplam 4-5 günlük bir hazırlıktı. Şu kaktüs var ya arkamdaki, onu Magnes yaptı. Daha bizi tanımadan yaptı sağ olsun. Üstünde bir de 1.8K attı. Şimdi de 2000 TL attı yani. Bize bayağı destek verdi. Sağ ol Magnes bu arada. Bunu da arkadaşlar bizzat kendim yaptım. Yani Metehan da yardım etti tabii. Kendim yaptım diyerek olmaz. Buranın üstü var. Burayı daha kapatamadık. Odunumuz yetmedi ama en yakın zamanda burayı da yapacağız. Bu buğday falan toplayacağız arkadaşlar. Ara sıra buralara şey serpiştiriyorum. Fidan serpiştiriyorum. Konuşamıyorum. Burada da arkadaşlar spamlarımız var. XP kasıyoruz yani. Bu videomuzun konusu zaten auto XP olacak. Gördüğünüz gibi şu an burada çok kasıyor arkadaşlar. Şu an video donmuyor. Gerçekten çok kasıyor yani burada. Burası bayağı sıkıntı. Beyler biraz keselim orayı. İçine atalım biraz. Dur. Dur alayım da. Hemen kapatın. Hemen kapatın. Şöyle kapattım. Ama daha örümcek girer oradan. Biz vuralım arkadaşlar şöyle adamlara. Örümceklere vuralım. Çünkü arkadaşlar bunlar...
Magnes oğlum sen de gel.
Aynen Magnes gel.
Beyler bana da yetki salın da ben de kesem ya.
Kes kes gel.
Yetkim yok, vuramıyorum.
Zaten bütün spamları neredeyse sen verdin. Bir tane arkadaş 1.1 kalmıştı arkadaşlar. 8-9 tane spamları bir anda almıştı. Çok ucuza. 3500'e 8-9 tane spamları aldım yani. Bayağı iyi. Bu arada video başlamadan önce de şunu 500'e
Sen yukarıya göster anlarlar.
Arda bir dışarı gelsene.
arkadaşlar direkt biz olaya girdik. Çünkü arkadaşlar yani daha önce hazırladık yani.
Bir tane daha spawner vereceğim.
Ben şuradan şunu havada kalanlar oluyor arkadaşlar. Şunlara 300 Sparta yapacağım. Neredesiniz abi?
Yes, yes.
Bak dans ediyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz?
Git de buraya This is Sparta eklesene Arda.
Mesnevi'den. Efendim?
Git de buraya This is Sparta ekle.
<laughs> O efekt şu an yok.
Arda bana da yetki ver.
İlk gerek olan var mı? İlk gerek olan.
Ayran var. Aa spawner. Sağ ol lan. Ne spawner bu? O güzel.
Önemli değil.
Arkadaşlar görüyorsunuz çocuk spawner sıçıyor.
Örümcek örümcek.
Biz <laughs> bir tane spawner bulmak için
Arkamdan gelen örümcekleri vuruyorum Arda.
şuraya bir tane koydum. Yes. Bir sürü oldu. Ama doğar doğmaz da bana vurmaya başlamazsın. Ben senin baban gibi bir şeyim şu an. Spawner ben koydum ya. Böyle vuralım.
Arda yetki sal yetki.
Yetki mi? Dur.
Aha vuramıyorum.
Vurulmuyor muydu ya? Sen de biz vuruyorduk. Onu ayarda ayarlıyorum.
Ben yetki vermiştim size.
Ha.
Onu bile fark etmemişim. O kadar noobluk ki arkadaş.
Arada arkadaşlar Magnes'le nasıl tanıştınız diye sormayın.
Ortayı da.
O hikayeler bayağı bir uzun.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar ben anlatayım hatta. Ben bir tane shop açmıştım. Hatta o shop'a gideyim arkadaşlar. Siz merak edersiniz. Bakın şurada bir küçük bir tane shop açtık. İşlerimiz çok kötü. Çöp gibiydi. Burası bizim arsamız. Çöp gibi bir yani şeyimiz vardı. Ben burada bir şeyler satıyordum. Hatta elmas satıyordum, 50 dolardı. Magnes pahalı demişti. 25'e düşürdüm. Yine pahalı demişti. 20'ye düşürdüm. Ondan sonra 20'den almıştı. 10 tane falan aldı. Sonra geri atmıştı 10 tanesini de. Ondan sonra tanışmaya başladık.
10 tane aldım geri verdim.
Aynen. Çok iyi hatırlıyorum yani. Ayranımızı içelim. Bu arada slash
Sonra küstük, barıştık, öyle bir şeyler oldu.
aynen.
<laughs>
Slash ni yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi texture pack'i de slash kaynak paketi yazarak indirebilirsiniz. Ben hemen indirdim ve hiç kastırmıyor arkadaşlar texture pack. Şu an videodayım, o yüzden biraz drop giriyor. Yani normalde sıfır drop. Ya benim bilgisayarım çöp olmasına rağmen. Bu arada
Abi o değil de benim testör pek yine gitmiş.
burayı kendim yaptım bu arada arkadaşlar. Mükemmel bir yer yani. Yani büyü masasını, kitaplığı falan başkası döşemiş de. Şurayı kendim yaptım. Güzel oldu yani. Burada da eşyalar var. Obsidian kazmaya bir şey basalım mı? Deneyelim bakalım basmaya. Kırılmazlık basılıyor. Verimlilik basalım, verimlilik hadi. Boşa büyü gitti ama zaten XP, auto XP'miz var arkadaşlar. Auto demeyelim de yani. XP arttırma tekniği falan. Ama auto XP'ye girebilir arkadaşlar. Çünkü çok kolay kasılıyor. Yani benim level'ım çok olduğu için şu an çok hızlı birikmiyor ama yani level'ınız düşükse 3, 2-3 falansa yani hayvan gibi çoğalır arkadaşlar, merak etmeyin. Burada da lavabomuz var. Burada bilgisayarımız var. Burada OsloCraft'ın logosu var. Görüyorsunuz. Benim klavyeye çok benziyor orada. Parıl parıl parlıyor. Burada reklamları yapmışlar. Ben da hareketli bir şeyler beklerdim ama yine de çok güzel. Yani iyi ayarlamışlar. Ben şimdi arsaya gideyim arkadaşlar şöyle. Gittikçe kasıyor görüyorsunuz. Çünkü çok şey var. Bir tane daha koyduk üstüne. Şuraya şunu koyalım, gıcık oldum yani. Şöyle. Şimdi bir şey yok. Hemen gidelim şuradan kapat. Bak oradan kasıyorlar. 2 saattir kasıyorlar, görüyor musunuz? Çünkü gerçekten çok getiriyor arkadaşlar. Bu arada delme makinem de keskinlik 2'dir. 11 vuruyor. Keskinlik bir işe yaramadı. Keskinlik olmadan önce de 11 vuruyordu. Yani kazık yemiş gibi bir şeyim şu an. Bunu basacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Basacağım bunu. Videonun sonlarına doğru unutmazsam basacağım. Arkadaşlar siz de OsloCraft'ta veya başka bir ConConCraft sunucusunda bu taktiği yapabilirsiniz. Biz uzatmamız bir manası yoktu. Üste koymuştuk. Üste çıkmak zorunda kalıyoruz olmaları için. O yüzden alta yerleştirdik. Yani üste kadar değil, bu yüksekliğe kadar çıkın. Azıcık daha fazla çıkın çünkü üste koymanız gerekebilir. Yani çok spamlarınız varsa. Yani bize uzun vadede yeter bu, merak etmeyin yani. Hiç yoksa kötü yeni arsa yaparız. Mesela üste çıkmasanız daha iyi olur Orhan. Örümcekler seni takip ediyor. Atacağım mı aşağı oradan? Helal. İyi taktik. O taktiği ben de yapıyordum arada. Ama uzun bir taktik. Onun yerine biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Çat bir tane vuruyorsunuz. Toplu veriyor. Sadece yapalım hemen. Chat çok hızlı akıyor arkadaşlar. O yüzden ben şurada chat'i kapatacağım.
Ya da kapatsam mı? Yalnızca komutlar yapınca açılıyor mu?
Lag girdi ya. O kadar.
Şöyle. Neden gönderilemedin? Yalnızca komutlar var ama hala şey oluyor, chat akıyor. İzleyelim şimdi ya da göster ya. Bunları arkadaşlar sohbet ayarları ben sonra ayarlarım. Merak etmeyin. Çünkü bayağı yarısını kaplıyor ekranın. Ama yapacak bir şey yok. F3'te çekelim bir. Yanlışlıkla kıracağım diye çok korkuyorum. Bu arada kazma gibi arkadaşlar. Ben arada kazma sanıyorum, böyle basılı tutacağım kırılacak falan sanıyorum. Hatta bununla kırmıştım da çok var. Böyle kırmaya çalışıyorum. Ama kırması lazım yani. Çünkü delme makinesi yani. Adı delme makinesi. Kaynak paketi de gayet güzel arkadaşlar. Hatta ben size kategorileri göstereyim. Bakın görüyorsunuz her şeyimiz var. Böyle. Sunucuya gelip yararlanabilirsiniz. Hiçbir sponsorluk falan değil arkadaşlar. Yani öyle tanıtıyoruz çünkü güzel bir sunucu. Biz bayağı vaktimizi geçirdik. Kazmaların çeşidi biraz az ama güzel yine de. Yayların çeşidi çok az ama yani dediğim gibi güzel.
Arda bir şey diyebilir miyim?
De kanka.
Gelen herkese benden biraz para atarım. 2K falan atarım herkese gelen.
Yeni hesap açıp ben şimdi yeni hesap açacağım
Oo.
Oo.
arkadaşlar, 5-10 tane 10K atacağım. Bütün ana hesabıma hepsini aktaracağım, çaktırmayın. Bize para kalmayacak, <laughs> şaka yapıyorum. Bunlar da yapmıştım. <laughs> Zırhları da göstereyim. Zırhlar da yakut, zümrüt ve obsidyen olmak üzere 3'e ayrılıyor arkadaşlar. Bütün her şeyi gösterdim Niğde'deki de. Gösterecek çok da bir şey kalmadı. Slash bilgi yazarak ya meslek yazarak mesleğiniz. Bu arada benim şu mesleğim şu bak. Meslekten ayrılmak falan var. Her meslekten ayrı sanıyordum ben. Sadece şeymiş, level'ın sinir diyor. Ben madenci mesleğindeyim. Kaşif falan var arkadaşlar. Ama kaşif çok gezgin olduğu için biz çok gezmeyi sevmiyoruz. Maden yapmak en sevdiğim iş. Çünkü zaten birazdan zaten Magnes bize verimlilik 7 UIP kazmasını verecek. Özel kazmayı yani. Ona delireceğiz her yere. Yani merak etmeyin. İçinden geçeceğiz alanı yani. Ayranımızı içelim. Ayranı...
Arada bu videoda bize destek olan Magnes'e buradan çok çok teşekkür ederiz.
Aynen öyle.
Aynen.
Keşke video başlamadan önce kronometre tutsaydım. Şimdi ne kadar şey yapacağım bilmiyorum. Bayağı da ip kasıyoruz arkadaşlar. Bu ipleri de yün sıkıntımız olduğu için yüne çeviriyoruz. Çat diye 16 tane yün oldu mesela. Ve 4 kişi kasıyoruz. Tek kişi kasılsak ne olacak? Bak 2 level daha almışım. 45'tim ben. Bir basıktan önce. Sonra işte. 23 tane örümcek gözü falan bir sürü birikmiş. Yani gözünü çıkartıyoruz. Bu arada yetkililer de gayet iyi çalışıyor. Görüyorsun sol altta ara sıra mute yiyorlar zaten. Yani çok burada küfür, spam, flood falan çok dönüyor arkadaşlar. O yüzden yetkili de çalışması lazım yani. Burada Mutlu Paytak diye bir tane moderatörümüz var. O da bize çok yardım etmişti ilk başladığımızda. Yani tahtaları falan pahalıya falan almıştı bilerek.
Da <clears throat> Tuğberk abiye de teşekkür ediyoruz İpeksisini verdiği için.
Tahta. O zaman aynen.
O zaman oduncuyduk arkadaşlar. Şu an madenciyiz. Tuğberk abi de ipeksi kazmasını aynen verdi. Yani Metehan'ın da dediği gibi. Üstten altı taşıdık. Tuğberk abi zaten bize güveniyor arkadaşlar. Yani takas sistemi de var ama oyuncunun yakınınızda olması gerekiyor. Yani gayet güvenli ve yetkililer yani bayağı çalışıyor. Aktif oyuncu da var. Yani 16 aktif gayet yetiyor zaten. Chat akıyor ara sıra. Bak mesela bu spam yapıyor biraz. İki kere arda arda yazdı. Şunu da göstereyim arkadaşlar. 3 saniye beklemeniz gerekiyor yazmak için. Bu kadar kazdığımız yeter şimdilik. Şimdi videoda sıkılmasın millet. Aa, bunlar dışarı çıkınca vurabiliyor yalnız. Öyle bir sıkıntımız var. Ayran içelim. Ayran iyi gelir. Sütlü ayran şey değil mi ya? Bu süt yok mu şimdi bunun? <laughs> Niye şeyi zehiri götürmedi? Bu arada Deadmoon'un şapkasını taktım. Bu toplam 27 elmas değerinde 3 tane şeyi koyuyorsunuz böyle yan yana. Elmas bloğu. Şimdi şunu takalım. Güvenliğimiz lazım. Şimdi Magnus kanka takas sistemini de gösterelim. Bir taşla iki kuş vurmuş olalım. Takas at bana. Verimlilik 7 kazmayı alayım ve madene gidelim. RTP çekip. Bakın arkadaşlar böyle kabul edebiliyorsunuz.
Ben de TP attım ki.
Burada da bir şeyler falan var. Bir şeyler koymak zorunda mıyım ki? O başka kan kazma var mı? Kazmayı koysan. Elektriğe gerek yok. Ben bunu vereyim. İlla bir şey koymanız gerekiyor demek ki. Bu bayağı içinden geçirmiş kazmanın. Kırılmazlık 5 var yani. Bu oyunun en değerli kazmaları arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar cidden bayağı değerli yani. RTP çekiyorum, bana TP atın beyler. Herhangi bir dolandırıcılık da yapmayın arkadaşlar. Yani yetkililer banlar yani. Herkesin isteğini kabul etmeye çalışıyorum. <laughs> 50 tane attınız. Atamadığımı kabul edemediğime bir daha atsın. Edemediğim vardır.
Salak mısın?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi devam ediyoruz.
Ya salak çocuk. Okum yok.
TP at kanka. Oğlum niye hala tartışıyorsunuz? Gelin işte. TP atın.
Abi ben madene gideceğim.
Oha.
<laughs>
Ha bu UVID'ymiş.
Arada kabul et TP'yi.
Project. Arkadaşlar bayağı ne mübarek. Biz bununla boşa mı uğraşıyorduk böyle böyle tıkır tıkır. Yani kaç verimlilik farkı var? 2 verimlilik farkı var abi. Bu kadar yüksek olmamalı. Gözünü seveyim. Bloğun içine girme falan da yok. Bazıları yaşıyor sorunları ama öyle diyorlar daha doğrusu.
Aa dur. Çok.
Oha. Demiri falan 9 level oldum anasını satayım. <laughs> Ben bunu 5-6 gün kullanayım ama kırılmamasına özen gösteririm arkadaşlar. Değerli bir kazma. Ara sıra level'ına bakacağım. Mekanikini kabul edelim. Gayet güzel bir kazma.
10.000 TL o kazma.
Efendim?
10.000 TL o kazma.
Bayağı iyi yani. 10.000 TL zaten sen günlük 10.000 TL mi kazanıyorsun? Kaç kazanıyorsun?
Ortalama 10.000.
İyi.
<laughs>
Yani senin için çok da değerli bir şey değil yani bu.
Yani.
Şöyle arkadaşlar. Bu arada bak bloğ sıkışma oldu. İlk kez yaşadım bunu şu an. Dışarıdan da Metehan'ın falan kardeşim sesi geliyor ama arkadaşlar kusura bakmayın. Şuradan kömürleri falan kazalım. Level kasmam gerekiyor arkadaşlar, o yüzden kazıyorum. Şimdi hangi şeydeyiz? 36. Oo, oo, oo. Buraya daha önce gelmişler. Biz de gelmiş olacağız çünkü biz bayağı gezdik. Şöyle ben 14'e kadar çıkacağım. Elmas arayalım arkadaşlar. Elmas bulunca yavaş yavaş videomuzun sonuna geliriz. Zaten yarısından fazlasını videonun şeyde geçirdik. Spawner'da geçirdik. Zaten videomuzun konusu da oydu yani. Doğru olanı yaptık. Metal mı?
Arda
Kaçıncı isteğim bu?
en aşağıda çıkıyor elmaslar bu serverda.
En aşağıda.
Ben 12.
Aynen.
katta falan bulmadım.
10. katta ben. Ben en çok 10.
En dipte.
katlarda vuruyorum.
Yani Magnes günde 10.000 TL kazanıyorsun. Yani 3 günde 3 tane verimlilik yeri falan.
İşte onu bulması sıkıntı.
Yani öyle. He.
Kimse de yok ki kazma. Bulması sıkıntı işte.
Anladım.
Lav buluyorum. Lavın yakınlarında elmas vardır bu arada.
Arada verimlilik 7 nasıl yapılıyor? Benim bildiğim en fazla verimlilik 5 var.
Pluginle alakalıdır.
Yapılmıyor.
Özel bir şeyler ekliyorlardır yani.
Aynen.
Verimlilik 5 var. Doğru. Senin bildiğin doğru. Mesela ben eskiden koruma 5 var sanıyordum. Koruma 4'e kadar varmış. Bunda daha 6-7 aydır biliyorum. <laughs> O altın bulduk. Altın dedim, altın geldi bak. Servet var mı bu kazmada?
Ben de altın buldum az önce.
Servet de bassak daha güzel olur. Bir serveti eksik yani.
Ha, elmas buldum.
Envanter
Elmas buldum.
hemen kabul edelim. Ben al sat tekniğini de göstereyim arkadaşlar şöyle.
Arda
Mouse'un orta tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bütün şeyleri satıyor. Eğer tane tane satmak istiyorsanız sağ tık yapıyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Böyle kaç stack satacaksınız. Böyle gözüküyordu fiyatları. Gayet iyi yani.
TP.
Şöyle.
Elmas buldum ben orada Arda.
Helal kanka. 10 level oluruz belki arkadaşlar bugün. Şöyle altın.
Lan ikide bir oda baskını yiyorum ya.
Aga be. Anam. Buradan biri de.
4 tane elmas buldum.
Orhan da elmas bulucu arkadaşlar. Burada Niğde elmas bulma iksiri de var. Onu denemiştik ama bir saniye falan gösteriyor. Yani screenshot mı aldınız ne bilmiyorum ama yani yasak da olabilir gerçi ama kim anlayacak yani. Ama hiç öyle bir şey yapmadım. Gerek de yok bence. Bir tane elmas için screenshot'a ne gerek var yani. Kendiniz emeğinizle bulabilirsiniz arkadaşlar. Zaten verimlilik 3'e kadar kazmalar çok kolay bulunabiliyor. Verimlilik 4'ten sonra biraz sıkıntı. Bulunuyor ama çok pahalı yani. İlk başlayan birisi için.
Arda bu arada sen yanlış kazıyorsun şu an.
Nasıl yanlış?
Full dönerek kaz zaten spawner bulma olasılığı yüksek.
Ha. Ben fakir olduğum için hiç böyle kazmam olmadığı için de bilmiyorum, kusura bakma.
Şöyle arkadaşlar. Ben canına da bakıyorum.
Allah.
Oha.
Bizim en fazla Arda'yla verimlilik 5 kazmamız oldu. O da yine senin sayende.
Dur dur, opsi buldum. Allah yanıyorum. Hayır yanmak istemiyorum. Hayır yanmak istemiyorum. Arkadaşlar yanıyorum.
Arda tutsana kanka.
Galiba ikimiz de öleceğiz.
Ölmek yok.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Oh Jos. Oh, oh. Arkadaşlar size opsi kazma hızını göstereceğim. Tık. Arkadaşlar kendimi şu an UHD'de gibi hissediyorum ya.
Ya obsidyen kazmayı bir daha göstersene. Obsidyen kazmayı.
Al.
Vurma.
<laughs> Obsidyen kazmayı tamam göstereyim dur. <laughs> Obsidyen kazma yanımda yok. Arkadaşlar Metehan'ı acımasızca öldürdük. Metehan bir daha atsana. Savaştayım şu an. Şuradan arkadaşlar biz kazalım. Buradan da XP kasabilirsiniz arkadaşlar ama spawner daha mantıklı şu an. Yani burada bir taşta iki kuş bulmuş oluyorsunuz ama.
Obsidyen kazsana bir.
Kazıyorum. Tık.
Oha.
Tık. Egg Wars'ta.
Beyler siz madenleri boş verin. Burada spawner çıkma olasılığı yüksek.
Oha. Bu arada kendime Egg Wars'ta şey var ya, 40'lık kazma, ondan almış gibi hissettim ve UHD'ymiş gibi hissettim. Normal herhalde yani. İnsanın böyle kazması olunca. Granit koya koya gidiyorum bakın. Şöyle arkadaşlar. Peki de dediğim gibi kaynak paketleri yazarak şey yapabilirsiniz. Sunucunun %90 her şeyini gösterdim neredeyse. Hadi bakayım. <laughs> Sen kimsin, bana mı ok attın sen? Bu arada suyu kestim. Güzel oldu.
Adam.
<laughs> Ben atlayınca ölmesi gıcık oldu.
Vurmadan kendim lava düşerek öldüm.
Ay.
Dım
Bir yandan da savaşıyoruz Metehan'la biz. Peşine. Hayda. Hayda.
Ya.
Obsidyen kırma hızına baksana bir Arda.
Oha elmas. Elmas buldum. Uga meyra. Uga meyra. Uga meyra. Metehan elmas görmek ister misin? <laughs> Hiç görmemişsindir sen. Dur ben servet kazmayla kazacağım bunu. Çok gelsin. İki tane miydi?
Oğlum, 1,5 stek elması getiren ben değil miydim?
Bak nasıl geldi. Oha.
Aa, Arda. Buraya kara dolar getiririm ha.
<laughs> Tamam tamam. Zorlamayalım. Bir.
Diyor, yemin ediyorum kara dolar getiririm, sonra nane yersin.
Karşım yani. Arkadaşlar bu arada gayet güzel bir seri dediğim gibi yani. İnşallah siz de beğenirsiniz. Ben en çok bundan keyif aldım şu an.
Beyler
PvP'den sıkalım yavaş yavaş. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum setin yok, niye vurmaya çalışıyorsun?
Şöyle şunu yiyelim de. Bir saniye. Metan ölüp ölüp TP atmak mı bu video yani?
Ben de dalan bari ya.
Dur biraz maden yapalım arkadaşlar da merak ediyorum bir şey çıkacak mı? Bu arada Ostocraft arkadaşlar gelin gerçekten.
Tamam tamam Barış.
Bizde de oynayabilirsiniz.
Benim
Evet.
Ya.
İyi bile vuruyor çocuk ya.
sadece kafalık koruma 1,
Barış Barış.
Dur ben ikinci arsaya gidiyorum.
diğerlerinin hepsi koruma 2.
Bu kadar maden yeter. Magnes sen de gel kanka TP atıp. Ya da sen home çekmişsindir. Arkadaşlar bayağı iyi yer yani. Bilmiyorum arkadaşlar yani ne derim ki yani. Vuramıyorlar arkadaşlar burada. Kaktüs farmını göstermedim bir. Orayı da göstereyim. Son kez şu farmı toplayalım. Videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Uzun oldu çünkü. Mesela bunları satabiliriz. Metan satmakla uğraştı şimdi. Ben şunları satacağım arkadaşlar tekrardan. Size göstermiştim ama orayı görmeyen arkadaşlar varsa şuraya orta tuşa basıyoruz, satıyoruz. Şuna basıyoruz, satıyoruz. Mis yani. Bunları da satardım da şimdi boş verin. Bunları sonra pişiririz arkadaşlar. Merak etmeyin, gözünüz arkada kalmasın. Budget yazalım. Şöyle arkadaşlar içinden geçelim buranın. Ondan sonra ekeriz tekrar. Hatta bunlar taşıyor, üstte de ekelim. Boş kalmasın yani. Boş kalacağına ekinlerimiz büyük. Orhan kanka sen de kır, yardım et. Bir güzel kırıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar üstüne basınca yok olmuyor yani, korkmayın. Öyle bir şey eklemişler buraya da, güzel olmuş. Gayet mantıklı. Ne dedim? Mantıklı. Egg Wars geçici olarak final olacak ama sonra yeniden başlayacağız. Yani bıraktım değil. Şu anlık bıraktım. Evet orası doğru ama yani geri döneceğim arkadaşlar. Satmadım yani. Egg Wars benim en sevdiğim hala oyunlardan birisi yani. Yani Egg Wars'u satmak
Zaten video dışında Egg Wars oynuyoruz.
yani arkadaşlar son oyuncuda biz full Egg Wars atıyoruz. Son oyuncu tabi son gündür girmiyoruz ama. Çünkü burası bayağı sardı. Şunları toplayalım. Domates gelsin ya. Domates hiç gelmedi. Hala gelmedi.
Arda örsü yapayım mı?
Örs yap kanka ama ben getirmiştim galiba. Aynen. Aa, arkadaşlar şimdi hatırladım kazmaya Apex'i basalım. Şurada hemen koyalım
Lan bütün
Ya bir de
arkadaşlar.
pancarlar nerede?
Boş verin pancarları, bastım arkadaşlar dediğim gibi. Yani dedik ve bastık arkadaşlar. Apex'i dokunmuş. Hatta şöyle de test edelim.
Hepsiyle bira mı yaptın Arda?
Efendim?
Hepsi... Arda gel buraya.
Efendim?
Arda gel bir. Arda gel.
Ne oldu? Aa sen burada mısın?
Arda. Tarlayı sürmüşler.
Ha, ben sürdüm.
ha lag oldu Arda.
Ama ekmiştim ben orayı. Allah Allah. Ben ekmiştim ben 2 saat.
Ne oldu?
Neyse arkadaşlar bug oldu galiba. Buraya mı ektim acaba ben sadece? Kafayı yedim herhalde ben. Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın.
Kanka buraya ekmiştin sen.
Aynen. Yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim.
Buraya ekmiştin sen pancarları.
Sonra ben oraya ekerim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum dediğim gibi. Her şeyi gösterdim neredeyse. Siz de gelip detaylıca bakabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın ve bay bay.